Merhaba, ben Aybüke Büşra Sümer. MATLAB onramp kursumuza dokuzuncu video ile devam ediyoruz.
Evet, şimdi kaldığımız yerden yine devam edelim. Data import kısmında kalmışız. En son çizimleri bitirmişiz. Buradan devam edelim. Önce bir videomuz varmış. Küçük, önce bunu bir izleyelim.
The current folder browser lets you explore any files that you have on your computer. If you want to import a file into MATLAB, select the file and click Import Data, or just try double-clicking on it. If you double-click on a dot mat or mat file, the variables that it contains are imported into the workspace. If you double-click on an image, it's imported as a numeric array of pixel values. If you double-click on a text file or a spreadsheet, well, there are a lot more ways that data could be stored in MATLAB, so the import tool opens. Then a preview of the data is shown. The data that will be imported is highlighted in blue. Any missing data in the text file is highlighted in orange and by default will be replaced with N A N, which stands for not a number. By default, the import tool will import this data as a table, but there are other options available. We'll use a table because the columns contain different data types, but the rows go together. With a table, you can import all the data into one variable in the workspace. The import tool automatically chooses an appropriate data type for each of the variables within the table. You can change these too. The default name for your output variable comes from the file name. It's common for the first row of your spreadsheet to contain headers for each column. Well, the import tool sees that and will use these as the table variable names. When you click the Import Selection button, MATLAB imports the data and then creates the variable in the MATLAB workspace.
Evet, videomuz bitti. Şimdi devam edelim görevlerimiz ile. Evet, görev birde Bir tablo vermiş. Tablonun e, element adında bir tablo. Öz kütle volümlerini vermiş. Elementlerin isimlerini vermiş. Volüm iki ve volüm birde özelliklerini, sütunlarını vermiş. Ve bizden diyor ki yeni bir kolon oluştur D adında diyor. Görev bir için yapıyoruz bunu. Ve elementlerin density'sini, yani density olan sütununu çağırmamızı istiyor. Bakalım. Şurayı yanlış yazmışım. Evet. Elementlerin şu density kısımlarını gördüğünüz gibi getirmiş olduk. Görev birde devam edelim. Görev iki ile. Ee, bunu da diyor ki elementlerin density özellik, e, yani öz kütlelerini ve volüm birlerini çarpıp element mass adında yeni bir sütuna sütun oluşturalım diyor. Nokta density satır satır olacağı için noktalı yıldız nokta volume özelliğini istemiş. V'si büyük. Volume bir. Şuraya yine E'yi unutmuşuz. Bakalım yanlışımız var mı? Evet. Mass adında bir yeni sütun oluşturduk ve çarpımlarını buraya yazdık. Devam edelim. Diğer görevimizle.
Burada da oluşturduğumuz mass sütunu vardı ya az önceki görevde yaptığımız bu mass sütununun e, büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe sıralayabileceğimizi söylüyor. Şu, şuna mesela basınca büyükten küçüğe, buna da basınca küçükten büyüğe. Yani sıralama yapabileceğimizi söylüyor. Eğer bunu bir kod yardımıyla yapmak istersek de element e, nokta eşittir sort element nokta mass yazmamız gerektiğini söylüyor. Görev üçü de buraya yazmam gerekiyormuş. Sırala row sütunu hangi özelliğe göre? Mass sütununa göre sıralamasını istiyor. Çalıştıralım. Evet, bir e, en küçükten büyüğe doğru bu şekilde sıraladı. Diğer görevimize geçelim. E, Future Practice'te de element tablosundaki bir, üç, bir, üç şeklinde sırala ve en üst üçü adında yeni bir tabloya ekle diyor. Şu şekilde yazalım. Top üç yani en üstteki üç demek. Element tablosundan birinci satır üçünü çağıralım yeni tablomuza. Evet, ilk üçünü bu şekilde buradan bir, iki, üçünü buradan da yine seçerek her özelliğiyle birlikte bu şekilde getirmiş olduk. Evet, onuncu bölümü de bitirdiğimiz için bu videoyu da burada sonlandıralım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.